Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Mobula airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar cüzdan bağlamak gerek. Bu yüzden airdroplar için kullandığımız cüzdana bağlayacağız. Bakiyemizin olduğu bir cüzdana bağlamayacağız. Bu airdrop'ta günlük giriş yapacağız arkadaşlar. Mobula tokenlerini toplayacağız. Claim için de DEX borsasında bir kere işlem yapmamız yeterli. Tarayıcıyı açalım. Videonun altındaki linkten arkadaşlar girişinizi yapıyorsunuz. Bakın nereden giriyorsunuz? Trust Wallet'tayız. Tarayıcı kısmından buraya linkimizi yapıştıracağız. Videonun altında ben bırakırım linki. Şuradaki 3 çizgiye basıp gördüğünüz gibi bende cüzdan bağlı olarak gözüküyor arkadaşlar. Hemen şöyle bağlantısını bir çıkartalım. Evet. 3 çizgiye tıkladık. Connect dedik. Buradan Wallet Connect'i seçeceğiz. Ya da MetaMask'ı da seçebilirsiniz arkadaşlar. Cüzdanımız bağlandı. Binance Smart Chain ağı olacak. Her gün her girişimizde arkadaşlar burada MOBL tokeni kazanacağız. Gördüğünüz gibi bende şu anda 20 tane MOBL tokeni var. Bunun için de DEX'i kullan diyor. Hemen kullanalım. 3 çizgiye tıkladım. Mobile DEX dedim. Arkadaşlar ben Boost'u, elimdeki Boost'u BNB'ye dönüştüreceğim. Approve dedim. Aynı PancakeSwap gibi bir DEX borsası arkadaşlar. Onayla. Tamam. Tekrardan approve diyelim. Doğrula dedik. Swap açıldı arkadaşlar şimdi. Onayla dedik. Elimizdeki bastı. Şöyle hemen bir dönüştürelim. Biraz bekleyelim. Evet, dönüştürme başarılı dedi. Hediye kutusuna tıkladık arkadaşlar. Claim diyelim şimdi. Telegram hesabını doğrulaman gerekiyor dedi. 3 çizgiye tıkladık. Profilimize tıklayalım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya cüzdan adresimizi yazacağız. Hemen şöyle çıkalım. Cüzdan. Al dedik. Kopyala. Tekrardan tarayıcıya girdim. Kullanıcı adı. Kaydet dedim. Kullanıcı adını da kaydet dedim. Bunlar başarılı arkadaşlar. Şimdi Telegram'ı, Discord'u ve Twitter kullanıcı adlarımı buraya yazacağım. Ramazan Çiçek 19. Kaydet dedim. Doğrula diyor arkadaşlar. Mobula Bot. Mobula Bot'a arkadaşlar şunu yazmamız gerekiyor.
Telegram'a girdik. Mobula botu bulduk. Başlat dedik. Buradaki kodumuz 82 18 97. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kodumuzu buraya yazdık ve başarılı dedi. Tekrardan Trust'umuza geldik. Telegram başarılı. Discord'a gelelim. Discord kullanıcı adımızı yazıyoruz. Ramazan Çiçek 19 hashtag 19 kaydet. Bu da kayıtlı. Twitter kullanıcı adımızı yazıyoruz. Twitter'da kaydettik arkadaşlar. Şimdi tekrardan ödül yerine gelelim. Claim diyelim. Başarılı dedi. Polygon cüzdanına gönderildi dedi arkadaşlar. Bu şekilde tokenlerimizi alıyoruz. Bilgilerimizi dolduruyoruz. Günlük ödüllerden bahsediyor bize. Arkadaşlar burada da bize diyor ki bakın hediye kutusunun altında bir tane arama yap diyor. Örneğin Bitcoin diyor. Bunu izleme listene ekle diyor. Bitcoin'e tıkladık arkadaşlar. Şuradaki yıldız işaretine bir kere bastım. Hemen aşağı gelelim. Mobilefi.wallet'tan cüzdanını bağla diyor. Oraya bir kere tıklayalım. Verilerin yükleniyor diyor. Biz zaten buraya cüzdanımızı bağlamıştık arkadaşlar. Tekrardan hediye kutusuna tıkladık. Evet, burada da diyor ki Bitcoin sayfasını ziyaret et diyor. Pro modda test et diyor. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi switch to Pro mode diyor. Buraya bir kere tıklayacağız. Arkadaşlar bize kısacası yani platformu tanıtıyor. Bunu da yaptık. Günlük bir görevini tamamla diyor arkadaşlar. Günlük görevler burada. Evet, bakın burada da gördüğünüz gibi daha fazla Mobula token kazanabiliriz. Buff Doge Coin'e bak diyor. Üstüne bir kere tıkladım. Bekliyorum arkadaşlar.
İşaretleyelim şöyle. Yani yıldızımıza basalım bir kere. Ardından hediye kutusuna tekrar basalım. Day 1 yazıyor. Bir kere tıkladık oraya. Gönder dedik arkadaşlar. Evet, şimdi de bana diyor ki NFT'ni mint et diyor. Tıklayalım. Mint deneniyor diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 tane daha mobile token kazandım. Neyden kazandım? Buffdoge'den kazandım. Bunların hepsini yapacağım günlük görevlerden arkadaşlar. Evet, 20 tane mobile'a göreceğiz birazdan. Claim dedik. Sen Polygon cüzdanında mobile'ım var diyor arkadaşlar. Polygon Scan'a geldik. Evet arkadaşlar, 40 tane mobile token'im burada. 10 milyon adet arzı var arkadaşlar. Gerçekten de çok düşük. Şöyle Trust cüzdanımıza da ekleyelim. Ödeme kanıtımız da burada kalsın arkadaşlar. Ayarlar. Bakın arkadaşlar, özel token nasıl ekliyoruz? Cüzdandayız. Şuradaki işarete tıklıyoruz. Buraya kontratı yapıştırdık. Çıkmadı değil mi? Özel token ekle. Ethereum yerine Polygon seç, yapıştır. Burada bütün bilgiler çıktı. Tamamlandı diyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 40 tane mobile'ımız burada duruyor. Zaten 10 milyon adet arzı var arkadaşlar. DAO olarak bahsediliyor. Bu airdrop'tan yararlanmaktan fayda var diye düşünüyorum. Arkadaşlar henüz Mobula token satılmıyor. Bilginize ben botun linkini de aşağıya bırakırım. Sohbet etmek istiyorsanız Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Ya da arkadaşlar diyorsanız ki ben airdrop'lara katılacağım, haberleri öğreneceğim, Telegram duyuru ve airdrop kanalımıza da gelebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar da bol kazançlar.